Selam, hoş geldiniz. Yine çabucak böyle bir A F K videosuyla buradayım. Bir önceki A F K videosunda hani çok böyle ilgi çekeceğini düşünmüyordum. Çünkü üzerinden üç ay geçmiş ve ilk sezon çok da güzel geçmemişti ama gerçekten çok fazla insan varmış. Neredeyse elli tane yorum geldi bir gün içerisinde. Bu beni mutlu etti ve bu videoyu hemen böyle ardına çekmemi motive etti. Aklınızda bulunsun. Lütfen fikirlerinizi ve tatlı tatlı yorumlarınızı aşağı yazmaktan, bizle sohbet etmekten çekinmeyin. Bugün ne yapacağız? Daha önce söylemiştim size oyunun ikinci sezonunun test sunucusunu oynayacağımı, fakat bir hafta sonra falan paylaşacağımı söylemiştim. Fakat bir community sunucusunda neredeyse ikinci sezonun bütün detayları leaklenince e, bize de yasak kalktı ve ben de size hemencik bir içerik üretebilecek duruma geldim. İkinci sezonda bayağı şey değişiyor. Ekstra detaylar var, çok fazla ödüller var, yeni para birimleri var. Var da var. Hafiften karakterlerle başlayalım istiyorum. üç tane karakterimiz var ve bu karakterlerden ilki Sinbad. Sinbad A nadirlikte bir karakter ve kendisi bir ışık taşıyan düzenbaz aslında. Düzenbaz olmasına çok kızmıştı insanlar çünkü neredeyse son karakterlerin hepsi düzenbaz geldi ama yani Lilith işte bir şekilde şaşırttı. Hem bu da düzenbaz hem Nara da düzenbaz olacak bir karakter. Kendisi dediğim gibi bir ışık taşıyan, bir düzenbaz ve genel mekanikleri de hiç de fena durmuyor, onu söyleyeyim. Öncelikle ultiden başlayalım. Pasif, Sinbad'ın yetenekleri normal saldırı hasarı verir ve büyü kullanma hızını ve çabukluğunu arttırıyormuş. Burada bir sıkıntı yok. Sinbad üç saniye boyunca düşmana mümkün olduğu kadar vurur ve vuruş başına yüzde yüz, yüzde yüz on beş diyelim hasar verir. Arda arda saldırıların sonunda son bir vuruş yaparak yüzde iki yüz kırk hasar verir demiş. Tekli hedefe bayağı vurduğu bir büyü diyebiliriz buna. Ama Sinbad'ın en önemli noktası bu değil bu arada. En önemli noktası bu. İzcinin içgüdüsü. Savaşın altıncı saniyesinde müttefiklerin arkasına atlayıp düşmanı analiz eder. En çok hasar veren düşmanı vurucu, en çok hasar alanı ise muhafız olarak işaretler. Bu işaretler otuz saniye sürer ve vurucuya dört kez saldırıp düşmanın saldırı değerini yarı yarıya neredeyse yüzde kırk beş azaltır. Daha sonra da muhafıza dört kez saldırarak aynı hasarı verir ve alınan hasarı da onun için yüzde yirmi beş arttırır. Bayağı inanılmaz bir özellik. Burada sadece bosslara karşı kullanıldığında bu debufflar orijinal etkisinin yüzde yirmi katına düşer detayı var. Ama hani bu da muhtemelen bosslara karşı normalde çok güçlü oluyordu ki biraz düzeltmiş olsalar gerek. Aynı şekilde yükselttikçe de düşürülen saldırı değeri yüzde altmışa kadar, alınan hasar da muhafız için yüzde kırka kadar artıyormuş. Bu hakikaten eğlenceli duruyor. Hakikaten bir şeyler değiştirebilir gibi duruyor ve her şeyden öte free to play insanların, free to play arkadaşların Rainer'i olabilir gibi duruyor erken aşamalarda. Yani Kruger gibi bir iki kopyasını bile almakta yarar olacak gibi benim yaptığım testlerde de Rainer kadar evet vurdurmuyordu boss'a, Kruger'dan da fazla vurdurduğunu da söyleyebilirim Sinbad'ın. O yüzden bence free to play arkadaşlar için boss'ta iyi bir seçenek olabilecek Sinbad gibi geliyor bana. Diğer yetenekleri ise yine iki kere savurarak vuruş hedefi vurmak, bir saldırı hızı arttıran kahraman odağı var. Bir de en sonunda Mythic Plus özelliği var. Mythic Plus özelliği de yine bu debuffları daha da daha da daha da katlıyor. Eğer ki hasar vuran, yani vurucu olarak işaretlediği bir Saldırı hızı, ya daha doğrusu fiziksel hasar vuruyorsa saldırı hızı azaltıyor. Yetenek hasarı veriyorsa büyücüyse de enerji verimliliğini düşürecek bir debuff oluşturuyor. Bunların hepsi dümdüz daha çok, daha çok, daha çok debuff özelliğine sahipler ve dediğim gibi bosslarda iyi olabilirler. Çünkü bosslar hem muhafız etkisini alıyor hem vurucu etkisini alıyor. Bu yüzden aslında dediğim gibi yine Rainer'ın yerine free to play oyuncular için geçebilir gibi duruyor. Ben Sinbad'ı gerçekten sevdim bu arada. Hani niş bir karakter. Dediğim gibi her desteğe, her dizilime gitmeyecek bir karakter. Ama eğer ki free to play'seniz bence Sinbad sizi erken aşamada Sisi'ye gibi güzel bir noktalara götürebilir gibi düşünüyorum ben Sinbad için. Bir diğer karakterimiz de Nara. Nara gördüğünüz üzere zaten muhtemelen hepinizin ilgisini tak diye çekecek. Çok güzel bir karakter tasarımı var. Bu da kendisi bir S seviye, A değil, biraz daha zor olacak yükseltmesi ve bir hortlak. Bu da düzenbaz yakın karakteri ve dediğim gibi bir hayli keyifli bir karakter. Kendisine özel infaz mekanikleri falan da var. Şöyle bir ultiden başlayalım yine. Nara yedi yüz elli enerjiyle başlar ve birine ulti atacağı zaman işte yüzde yirmi artı yüzde otuz beş damage vurur. Ama eğer H P'si yüzde kırkın altındaysa yüzde beş yüz altmış artı yüzde altmış true damage vurur. Yani bu ne demek biliyor musunuz? yüzde kırkın altında olan bir P V P düşmanını yanına çektiğinde kafasına vurup onu öldürüyor anında. Yani insta kill atıyor. Hani canavar bir karakter Nara. Size öyle söyleyebilirim. İlerlemesi de gitgide burada arttırıyor gücünü vesaire. Hayalet zincirleri de oyun başladığında tutup direktman birinin yanına çekiyor. Muhtemelen şu an ekranda izliyor olacaksınız. Oyun başlar başlamaz tutup birini tak diye yanına çekiyor. Dolayısıyla gerçekten Nara P V P'de çok büyük dizilimler bozup çok sıkıntılı bir hale sokabilir karşı takımı. Çünkü düşünün, Nara ile tak diye çekiyorsunuz. Orada birazcık vuruyorsunuz ve Nara anında, zaten enerjisi full olduğu için anında ultisini kafasına vurup onu infaz ediyor. yüzde kırkın altına düştüğü zaman canı. Bu yüzden Nara hakikaten tek kopyası o kadar güçlü olmayabilir ama fulllediğiniz zaman inanılmaz güçlü olacak gibi duruyor. Nara benim gözümde, e, mutlaka bir görmek lazım ama fullendiğinde çok güçlenecek gibi duruyor. Kahraman odağında da yine saldırı değerlerini yükseltme var. Bir de Mythic Plus özelliğine bakalım. Bir düşman öldürdükten sonra, yani infaz ettikten sonra Nara iki büyüklüğünde bir shockwave atıyormuş ve etrafa damage vuruyormuş. Anladığım kadarıyla ikinci ve üçüncü seviyelerinde de bunun can değerinin değeri artıyormuş. Dördüncü seviyesinde ise Nara enerji seviyesi tamamen dolduğunda hayalet zincirleri yeteneğin normal saldırı menzilinin dışında kalan ve can oranı yüzde kırk değerlerinin altında olan bir düşmanın üzerinde kullanılıyor diyor. Yani rahatlıkla hani çekmeye başlar noktaya gidiyor anladığım kadarıyla okuduğumdan Nara'yı. Yani Nara Hakikaten oynaması eğlenceli bir karakter, onu söyleyeyim. Özellikle full güçlendirdiğiniz zaman muhtemelen durmadan çekip çekip infaz atacak bir karaktere dönüyor olacak. Dediğim gibi ekranda da izliyor olacaksınız siz. Ama tek kopyayla yaramayabilir. Bence fullenmesi, hiç değilse Supreme yapılması gerekiyor gibi duruyor benim gözümde. Supreme Plus özelliği de fena değil. Sadece şunu söyleyebilirim. Lily şurada bir çakallık yapmış yeni karakterlerimizde. Normalde hatırlarsanız bazı karakterlerin Mythic Plus'ı ikinci seviyesinde, yani artı beşte, bazılarının da Mythic Plus'ı artı onda, yani üçüncü seviyede açılıyor. Fakat hem Nara'nın hem de Sinbad'ın özellik kazandığı Mythic Plus kısmı ikisinin de dördüncü seviyesinde, yani artı on beşte olacak. Dolayısıyla hiç değilse Nara'yı, Sinbad'ı bir kenara koyalım. Hiç değilse Nara'yı full potansiyelde yakalamak için artı on beşe kadar yükseltmeniz gerekiyor olacak gibi duruyor. Ama dediğim gibi Nara yükseltildiği zaman da P V P'de bazı dizinleri bozup hakikaten can yakacakmış gibi duruyorum Nara üzerinde düşündüğüm zaman. Sinbad özelinde de yine tekrar söylüyorum. Bence Sinbad erken aşamalarda pay to win olmayan ve Rainer'a kolaylıkla ulaşamayan oyuncular için güzel bir seçenek olacak. Boss'a hem muhafız etkisini vuracak hem vurucu etkisini yerleştirecek. Dolayısıyla hem yüksek hasar vurmanızı sağlayacak hem de boss'un hasarını neredeyse yüzde altmışa kadar da azaltacak. Son olarak üçüncü karakter olan ve bir tanrı olan Dunlingr. Dunlingr, umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Dunlingr aslında bayağı enteresan bir mekaniğe sahip. Kendisinin ana özel yeteneği, daha doğrusu dur, yetenekten önce hemen niye yeteneğe girdiysem <laughs> kendisi bir göksel varlık, tahmin edersiniz ki yıldız kristalleri alabiliyor olacaksınız. Zaten S değerinde bir karakter ve bir tank karakteri. Hani Pesto geldiği için belki tank gelmez diye düşünüyordu insanlar ama kendisi bir tank ve bir göksel varlık. Alması zor ama özellikleri bayağı iyi. Çok böyle rüyada bir işe yarayacak gibi durmuyor ama P V P'de muhtemelen bayağı can yakıyor olacak bu arada. Çünkü Dunlinger'ın bir özelliği var. Kendisi sessizliğin ekosu, yani bir nizam çağını. Savaş nizam çağını yalnız, nizam çanı. Savaş başlamadan önce bir bu nizam çanını ister büyü bağı ister de çare bağı olarak seçebiliyorsunuz. Bildiğiniz orada bir ekran çıkıyor. Daha doğrusu küçük bir buton çıkıyor ve her savaş başladığında da bu nizam çanını on iki saniye boyunca savaş alanına çağırabiliyorsunuz. Peki bu çan ne yapıyor? Büyü bağı arenadaki kimse ulti kullanamıyor. Çare bağında da arenadaki kimse can yenileyemiyor. Yani işleri ne kadar değiştirdiğine bakar mısınız? Büyü bağını düşünün. Eiron gibi bir anda işe ultiyle başlayıp sizi darmadağın eden, pozisyon dışı bırakan karakterler artık ilk on iki saniye boyunca ultisini kullanamayacak bile. Yani dümdüz karşıda Eiron'un üzerine kurulu bir komp varsa ciddi ciddi bu komp neredeyse çalışmayacak ulti kullanamadıkları için on iki saniye boyunca. Ya da asıl başkalarına can yenileyemez durumu da çok enteresan. Çare bağını başlar başlamaz on iki saniye açtığınız zaman Çok biliyorsunuzdur şu anda arenada Scarletta ve arkasında iki destek bu build'i çok iyi. Çünkü iki destek Damian ve Hevin birbirini öldürtmüyor. Hilleyip hilleyip duruyorlar ve gerçekten o arena build'ini yenmek, öldürmek çok zordu. Direktman Dunlinger'la giriyorsunuz. Başkalarına can yenileyemeyen çare bağını kullanıyorsunuz. on iki saniye boyunca ne Hevin can atabiliyor ne de Damian can atabiliyor. Dolayısıyla iki destek de hiçbir işe yaramıyor. Siz de rahatlıkla bu kompta bir şeyler değiştirebiliyorsunuz. Scarlett aşağı inene kadar dahi o kompu bir güzel yerle bir edebiliyorsunuz. Dolayısıyla Dunlingr dediğim gibi dünyada çok işe yarayamayabilir ama P V P'de birçok kompozisyonu darmadağın edecek bir seçenek olacak kesinlikle. O yüzden P V P'de bu, bence bol bol görmeyi bekleyebilirsiniz. Hani her kompta olmayabilir Lily, Lily May gibi ama spesifik komplarda özellikle mesela saldırıda yeniler, yenilmeyen ya da karşıda çok böyle destek usulüne odaklanmış komplarda, üçlü, ikili, üçlü destekli komplarda bence karşıda çok rahat kullanılıp canlarını okuyabilecek bir özelliğe sahip kendisi. Yani ana yeteneği aslında Dunlinger'ın ultisi. Diğerleri de hani yetenekler evet ama ana olayı ultisi bence. Mesela büyük yankıda da önündeki alana bir şok dalgası yayıyormuş ve içindeki düşmanlara dört kez yüzde kırk beş hasar vuruyormuş. Nizam çağını, çağını diyorum hep. Nizam çağını büyü bağı olarak belirlenmişse düşmanların saldırısı düşüyormuş. Ama çare bağı olarak belirlenmişse de en fazla kendi saldırı değerinin yüzde otuz kadarı olmak üzere düşmanların kayıp can değerinin yüzde üçüne ek hasar veriyormuş. Kendisi yükseldikçe de ekstra yükseliyor. Harmonik ses duvarında da ulti kullandığında kalkan kazanıyormuş. Burada bir savaş boyunca alınan hasar azaltması var. Bayağı tanki olabilecek gibi duruyor. Mythic Plus özelliğinde de birine bir simge veriyor ve bu simgedeki müttefik hem saldırı hızı değeri kazanmasına rağmen hem de onun nizamından etkilenmemesini sağlıyor. Yani bu bir destekse karşıdaki oyuncu on iki saniye boyunca heal basamazken siz basabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da bu bir Lily May ise e, karşı, ya da Lily May olmasın, Aeron olsun mesela. Aeron'sa karşıdakiler ulti atamıyorken siz rahat rahat Aeron'la ikinci, üçüncü ultinizi atıyorsunuz. Hakikaten Dunlingr arenada çok iş değiştirecek bir karakter gibi duruyor. Hiç şakası olmayan bir karakter kendisi. Bence arenada oynamak istiyorsanız Dunlinger'ı almak isteyeceksiniz. Ama şunu söylemek lazım. E, Dunlinger'ın gelmesine neredeyse bir ay var. Daha önce Sinbad gelecek. Daha sonrasında Nara gelecek. Dunlingr bunlardan da sonra gelecek. Trailer'da gösterilmedi bile. O yüzden çok heyecan yapmanıza gerek yok. Ama eğer ki P V P odaklı bir şey düşünüyorsanız gördüğünüz üzere Dunlingr, e, hem Büyü bağıyla ulti kullandırtmama konusunda eğer isterseniz ulti kullandırtmama, isterseniz de bütün destekleri elimine etme, yani on iki saniye boyunca can yenilememe ile başlıyorsunuz savaşa ve seçtiğiniz bir takım arkadaşınızın da bundan etkilenmemesini sağlıyorsunuz Mythic Plus'ta. Dunlinger'ı anlatmayı da bitiriyorum. Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Onun dışında normalde bu videoda bütün sezonun içeriklerini anlatma niyetim vardı ama şimdiden on on beş dakikayı geçmiş olmamız lazım diye düşünüyorum bu üç karakteri anlatırken. Umarım karakterleri beğenmişsinizdir. Lütfen aşağıya bu karakterler hakkında fikirlerinizi de yazın. Dediğim gibi bu videoyu çabucak çekme motivasyonum kesinlikle bir önceki videoya attığınız o çokça çokça yorumlardandı. Bunun için teşekkür ederim. Ee, hemen bu hafta bitmeden, yeni sezon gelmeden ekstra yenilikleri de sizinle bir video daha paylaşabilirim. Hem yeni gelen şeyleri, hem biraz daha haritaları, hem de şu her şeyi bence değiştirecek, darmadağın edecek olan talent ağaçlarını detaylandırabiliriz diye düşünüyorum. Şimdiden teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için arkadaşlar. İyi oyunlar diliyorum. Umarım Journey'den eğleniyorsunuzdur. Bence Journey biraz daha iyi noktalara gidiyor olacak zamanla. İlk sezonumuz biraz sakin geçmişti. Ben bile bırakmıştım. Ama ikinci sezonda Lilith'in yapacaklarından hevesim var. Umarım ortaya düzgün bir şey çıkartır ve bizi de mutlu eder diyerekten teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Dediğim gibi yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.